Bir WhatsApp video sorumuz var. Bu soruyla başlayalım.
Muhsin Bey, hayırlı yayınlar dilerim. Hocam ellerinizden öpüyorum. Ee, geçen hafta bir tane izleyici cenneti merak ettiğini söyledi ve size sorular sordu hocam.
Estağfurullah efendim.
Ben de açıkçası cehennemi çok merak ediyorum. Birazcık sorularım olacak hocam. Şimdiden vaktinizi aldığım için özür diliyorum. Ee, hocam şöyle, öncelikle cehennem şu anda hali hazırda var mı? Yani Allah yarattı mı? Ben bunu çok merak ediyorum. Bir de hocam bu cehennemdeki işkence ve azaplar nasıl olacak acaba? Yani böyle ayrı ayrı azap bölümleri, tabakalar olduğu söyleniyor. Bunlarda biz nasıl azaplar göreceğiz? Ben şöyle düşünüyorum. Hani e, insanlar bu daha az günah, bu daha fazla günah muhabbeti yapıyor ya. Acaba hani o tabakalarda ona göre mi? Daha az günah işleyenler cehennemin daha normal bölümüne, e, daha fazla büyük büyük işleyenler işte daha kötü olan cehenneme mi gidiyor? Tabakadan kasıt bu mudur? E, sonra hocam e, cehennemde ölüm var mı? Yani mantığıma göre var gibi geliyor ama ahirette ölüm yok deniyor. Böyle bir arada kaldım. Çünkü hocam yanıyor yanıyor beden kül oluyor. E, mantıken hani o beden yok olduğu için orada o kişinin ölmüş olması gerekiyor. Bir de hocam sanırım Allah hani bizleri tekrar yaratacak, orada kül olacağız, geri yaratacak, kül olacağız, şey geri yaratacak falan, ben böyle duymuştum. Bu yüzden e, hani orada bir ölüm var mıdır, bunu çok merak ediyorum. E, bir de Peygamberimiz cenneti görmüş fakat o azap dolu e, cehennem acaba peygamberimize gösterilmiş midir? Hani peygamberimiz görünce ne hissetti? Bunu çok merak ediyorum. Hocam cehennemde kalanlar böyle sonsuza kadar mı kalacak? Yani hiç mi affedilme şansları olmayacak? Hatta Müslüman olmayanlar falan ebediyen cehennemde kalacağı söyleniyor. Hani hiç onların da bir cennete girme şansı olmayacak. Ee, azap görenler bir de hocam böyle birbirlerini tanıyacaklar mı? Yani Allah korusun ben öldüğümde orada bir arkadaşım da cehennemdeyse hani onunla bir sohbet etme, bir karşılaştığımda birbirimizi tanıma şansımız olacak mı? Yoksa o çektiğimiz azaptan hani böyle bir şey imkan, fırsat dahi doğmayacak. Ee, öyle mi olacak hocam? Bir de hocam bu cehennemlikler cennete gittiklerinde oradaki süreci hatırlayacaklar mı? Yani cennete gittiğimizde hani bizim mutlu olmamız gerekiyor. Şimdi cehennemdeki anlarımız aklımıza gelirse bence orada hiç mutlu olamayız. Hani hafızamızın silinir diye düşünüyorum. Öyle mi olacaktır? E, hocam bu şekilde bir sürü daha sorum var aslında size soracak ama çok vaktinizi almaktan çekiniyorum. Bunları da cevaplarsanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum. Ellerinizden öpüyorum.
Baya baya detaylı bir soru cehennemle ilgili. Aslında hepimizin merak ettiği şeyler sorulmuş bu video soruda. Cehennem şu anda hali hazırda mevcut mu ile başladı soruya. Ee, sonuç itibariyle cehennemlikler cennete gittiklerinde cehennemdeki süreci hatırlayacaklar mı diye bitirdi izleyicimiz. Hocam buyurun.
Efendim değerli seyircilerimiz, demesinler ki ya bu hocaların işi gücü de cennet, cehennem, hep başladılar mı bundan bahsediyor. Böyle değil. Bakın bazı insan var kudreti, kudreti görünce yola gelir. Bazı insan var menfaati görünce yola gelir. Bazı insan var korkuyu görünce yola gelir. Yani bu üç karaktere hemen daha Fatiha Şerif'in başında cevap veriyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbi, alemin değil, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. E bu kudreti görünce bazı insan var ki yola gelir. İki, Er-Rahmanir-Rahim. Allah dünyada Rahman, ebedi hayatta Er-Rahim. Dünyada mümin, münkir, itaatkar, isyankar herkese hayat verir, rızık verir. Ama dünyadayken mümin olanlara ebedi hayatta da merhameti var. Er-Rahim. İşte buna tamah edecek menfaat, bu menfaati gözeterek bazı insan var ki yola gelir. Üçüncüsü de korkuyu görünce hemen geliyor. Maliki yevmiddin. Büyük mahkemenin sahibi, hakimi, insan.
Sahibi.
Bu şuna benziyor Muhsin Bey. Diyelim ki bir kapı, üzerinde şu yazılı: sofralarımız hazır. Herkes davetlimiz. Gelen istifade eder. Gelmeyen ondan söz yok. Sofralarımız hazır. Herkes davetlimiz. Gelen istifade eder. Gelmeyenden laf yok, söz yok. İkinci kapı. Sofralarımız hazır. Herkes davetlimiz. Gelen istifade eder. Gelmeyen zorla getirilir. Allah Allah. Gelmeyen zorla getirilir. Yani bu cehennem manzaralarının anlatılması işte aynen buna benziyor. Kulum gel cennete, buyur. Yok gelmem. E gelmezsen canın bilirse arkada cehennem var ha. Gel ağzının tadıyla cennete gel. Gelmem. E gelmezsen arkada cehennem var.
Ama önce cennet.
Gel. E önce cennet.
Önce, önce cennet.
Aslında ideal olan o. Rabbimiz onu istiyor.
Ama
İnna Allaha la yaghfiru en yushreke bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allah kendisine eş koşulmasını affetmez ama onun dışındakileri dilediğini affeder. Böyle Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah. Haddi aşmakta ileri giden kullarıma söyle, benim rahmetimden ümitlerini kesmesinler. Rabbimiz böyle buyuruyor. Cennet, cehennem şu anda var mı? Var. Şu anda mevcut mu? Mevcut. E biz niye görmüyoruz? Dünya şu kainatta, evrende Küçük bir vatandaş durumundadır. E biz daha dünyayı tam bilmiyoruz. Dünyayı üzerinde bu kadar yıl yaşadığımız dünyayı hakkıyla bilemiyoruz. Cennet, cehennem halen mevcuttur. Ama nerede, nasıl onları da vahiy ile Rabbimizin ve Peygamber Efendimizin bildirmesiyle biliyoruz.
Evet.
Evet, evet efendim.
İzleyicimiz e, hocam cehennemde işkence ve azaplar nasıl olacak dedi. Herkesin günahına göre mi bu azap çeşitleri farklılık gösterecek?
Efendim bakın cehennemin tabakaları. Cehennemin yedi, cennetin sekiz. Cehennem e, ne demek? Yani e, bir uçurum, azap çukuru, cahim, kat kat yanan bir yer, haviye etmek, leza, halis ateş, sair, tutuşturmak, alevlendirmek, sakar.
Hocam şöyle yapalım mı? Müsaadenizi isteyerek sözünüzü balla kesmiş olayım.
Evet,
Bu cehennem tabakalarını e, ya da katlarını reklamlardan sonra e, sizden dinleyelim.
münasip.
Çünkü bölmek istemiyorum, tekrar ara vermemiz gerekiyormuş.
Peki.
Tekrar konumuza dönelim. Bir izleyicimizin video sorusu vardı. Başlıkları not aldım ben. Soruları şöyleydi cehennemle ilgili. Cehennem şu an var mı? Cehennemde işkence ve azaplar nasıl olacak? Cehennemde ayrı ayrı azaplar bölümleri mi, tabakalar mı var? Bu tabakalarda nasıl azaplar yaşanacak? Cehenneme gidenler ne gibi azaplar görecek? Cehennemde ölüm var mı? Efendimiz'e gösterildi mi cehennem? Cehennemde kalanlar sonsuz mu kalacaklar? Azap görenler orada birbirlerini görüp tanıyacaklar mı? Cehennemlikler cennete gittiklerinde şayet giderlerse cehennemdeki süreci hatırlayacaklar mı?
Efendim Kur'an-ı Kerim'de cennetten bahsedildiği kadar cehennemden de bahsediliyor. Rabbimiz وَالَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَمْ يَخِرُّوا عَلَيْهَا صُمًّا وَعُمْيَانًا. Allah'ın ayetleriyle onlara hatırlatıldığında onlar sağırlar, körler gibi üzerine yıkılıp kalmazlar. Allah'ın uyarıları. E bakın Abdülkadir Geylani Hazretleri Kabe'nin önünde yüzünü yere koymuş, şöyle dua ediyor.
Allah Allah.
Ya Rabbi, büyük mahkeme gününde bana azap edeceksen et. Ama bir dileğim var ya Rabbi, gözlerimi kör olarak yarat. Çünkü dünyada bana Abdülkadir Evliya diyorlar, Allah dostu diyorlar. Yani mahşer günü de Abdülkadir'in şu günahları var, şu kusurları var diye ilan ve ifşa edilirken dostlarımı görüp de mahcup olmayayım, gözlerimi kör olarak yarat. Bu ne derin bir ruh halidir, zenginliğidir. İbrahim Peygamber'e bakın. İbrahim Peygamber Allah yolunda ateşlere atılmış.
Memleketini terk etmiş, Kabe'yi yapmış, bir asırda kavuştuğu e, ciğerparesini kurbana yatırmış. E, böyle olan peygamber ve la tuhzini yevme yub'asun yevme la yenfe'u malun ve la benun. Ya Rab, servet-ü samanın fayda vermediği günde, büyük mahkeme gününde beni rüsvay etme ya Rab. Ya bir peygamber böyle dua ediyor. Ben nasıl vurdum duymaz olurum bu uyarılar karşısında. Yani öyle bir şey ki la yemutu fiha ve la yahya. Cehennemde ne ölür ne de yaşar. Yani e, yaşamak yaşamaz sayılmayacak durumda.
Hmm.
Ölüp de kurtulma da yoktur.
Ölüm yok o halde.
E, ölüm yok.
Sorudan birisi oydu.
E, evet, ölüm yok.
Cehennemde ölmek yok.
Ölmek yok.
Evet.
Ama tabii günahkar müminler günahı miktarınca azap gördükten sonra inşallah cennete gireceklerdir. Fakat e, inkarcı olan, inkarcı olan elbette e, cehennemde kalacak.
Sonsuz.
E, evet. E, ve nadev ya Malik liyakzı aleyna rabbük. E, melekler diyorlar ki, meleklere diyorlar ki e, ehli cehennem Rabbin hükmünü versin. İnnekum makisun. Kalacaksınız orada. Kalacaksınız. Niye kalacaklar? Rabbimiz bakın Lokman Aleyhisselam'ın öğütleri. Ya büneyye la tüşrik billah. Yavrucuğum Allah'a eş koşma. İnne şirke le zulmün azim. Şirk büyük haksızlık oğlum. Niye büyük haksızlık oluyor? Bakın yani zerreden küreye, canlıdan cansıza, bir şeyden her şeye, her şeyden bir şeye, kelebek kanadından gül goncasına kadar her yerde, her şeyde Allah'ın milyarla delili var. E bu delilleri bir kalemde insan nasıl inkar eder? İnne şirke le zulmün azim. İşte o yüzden büyük haksızlıktır. E büyük haksızlığın cezası da böyle maazallah sonsuz cehennem oluyor.
Hocam cehennemin katlarından, tabakalarından bahsediyordunuz.
Evet efendim.
Nasıl azap görecek insanlar şayet cehenneme giderlerse biraz.
Yedi tabaka, cehennem en üst tabakası, yani en hafif yeri.
Yedi tabaka.
En hafif. Ee, sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki, azabı en hafif olan kişi ayak çukuruna iki ateş parçası konulur. Onların tesiriyle başında beyni kaynar ve sanır ki en büyük azap bana oluyor zanneder. Halbuki en hafif azap ona oluyor.
Allah Allah.
En hafifi böyle. Ya Rabbim hafifinden de şiddetlisinden de muhafaza buyursun.
Amin. Korusun. Amin. Amin.
Evet, cehennem tabakası ve onun altındaki cahim, kat kat yanan Alevi ve ısı derecesi yüksek olan ateş anlamına. Haviye, yukarıdan aşağıya düşmek anlamında. Dördüncü tabaka hutama, kırmak, geçirmek anlamına.
Buradakiler bu şekilde azap görüyorlar.
Öyle oluyor, onlar da o şekilde.
Evet.
Leza, halis ateş. Leza.
Bu tabakada ateş var.
Evet tabii.
Evet.
E, sair, tutuşturmak, alevlendirmek anlamında. E, sakar, şiddetli bir ısı ile yakıp kavurmak anlamında e, bir ateştir. Sadece böyle midir azaplar? Soğukla da sıcakla da hem, hem sıcakla azap olduğu gibi soğukla da azap vardır. Yani
Hep akla cehennem deyince ateş gelir ya hocam.
İlla ateş, o, onun dışında bir de soğuk var.
Evet.
Ee, başına topuzla vurma, aç kalma, aç kalma, efendim, cehennem yiyeceği olan zakkum yedirmek ve onu yiyince de iç organlarının tahrip olması, tahripten sonra yenilenmesi, tekrar azap olması, yani söylemek bile ne kadar ağır geliyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Bu konuyu bir an evvel geçmek istiyorum Muhsin Bey. Yani elbette kolay değil. Allah bu akıbetten bizleri korusun.
Amin. Amin.
Yani bu ayetleri, bu konuyla ilgili ayetleri Harem-i Şerif'in imamları okurken boğazları düğümlenir, Harem-i Şerif'i bir hıçkırık kaplar. E, doğrudur yani. Elbette öyle yani. Laf değil bunlar, söz değil.
Evet. Ekrana geldi şu anda cehennem, cehennemdeki azaplar neler olacak? Hocam da bir an evvel bu konuyu geçmek istiyorum dedi.
Doğru ya.
Çünkü biz cenneti arzu ediyoruz. Ama yaşamımızı da ona göre dizayn etmek icap ediyor.
Ona göre planlamalı öyle. Ya
Bunu da kabul etmemiz gerekiyor hocam. Böyle bir gerçek de var sonuçta.
yani
Allah imanla göçmeyi nasip etsin elbette. Arzumuz cennet.
arzumuz cennettir. Ee, öyleyse cehenneme götürecek şeylerden son derece sakınmamız. Çünkü cehenneme, nefis cehenneme sürüklüyor. Cehennemin etrafı nefse cazip gelenlerle süslenmiştir.
Doğru.
Cennetin etrafı da e, efendim e, nefse e, zor gelen şeylerle.
Hocam sorulardan birisi de e, Peygamber Efendimiz'e cehennem gösterildi mi şeklindeydi.
E, Miraç'ta cennet, cehennem tablolarını görmüştür sevgili Peygamberimiz. Rüyası da Peygamberimizin e, yine bir vahiy çeşitlerinden biridir. Rüyada da gösterildiğini söylüyor. Sahih hadislerde bunları da görüyoruz. Miraç'ta da e, gösterilmiştir cehennem manzaraları.
Bir soru daha soralım sonra geçelim inşallah hocam. Ee, Diyelim ki bir mümin, bir Müslüman günahları var, cehenneme gitti. Orada günahları kadar azap gördü. Ee, tekrar cennete girdi. Derler ki cennete girdiğinde onun cehennemden girdiği belli olacak. İşte alnında siyah bir leke olacak denir. Böyle bir şey var mı?
Yok efendim, yok öyle değil. Artık cehenneme, e, cennete girdi, o iş geride kaldı. Hem de cennete en son giren kişi öyle oluyor ki e, Ya Rabbi beni biraz cennete yaklaştır. Kulum başka bir şey istemeyesin ama. Söz veriyorum istemem. <laughs> Cennete yaklaştırılınca cennetin güzelliklerini görüp de onu yaşamamak o da ayrı bir cehennem oluyor. Ya Rabbi ben kulum, ben acizim, evet bir şey istemeyeceğim dedim ama ne olur cennetin en geri yerinde bana bir yer ver. E, cennete işte en son giriyor. Kulum bura senin. Ya Rabbi bu kadar büyük yer ben ne yaparım kulum? On dünya büyüklüğünde şey. Ve bu da cennete en son giren kişinin. Niye? İnsanoğlunun sonsuz arzusu var. Sonsuz arzusuna da sonsuz cevaplar orada.
Doğru.
Yani bu dünyada da kutsi bir hadiste buyrulur ya, insanoğlunun bir dere dolusu altını olsa bir dere daha olmasını arzu eder.
İkinci dere. Doğru.
İnsanoğlunun aç gözünü ancak bir avuç toprak doldurur.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.